Şehrazat, "Baş üstüne kardeşim," dedi. "Sevgili hükümdarımız eğer izin verirlerse anlatırım." Canı sıkkın olan hükümdar başını sallayarak, "İzin veriyorum, hadi anlat bakalım," dedi. Bunun üzerine Şehrazat anlatmaya başladı. Birinci Gece. Tüccar ile Dev. Sayın hükümdarım, bir zamanlar hali vakti yerinde bir tüccar vardı. Bir gün başka bir ülkeye gitmek için yola çıkan bu adam, yolda hem biraz dinlenmek, hem de biraz serinlemek için bir ağacın altında mola verdi. Çıkınını açıp bir hurma çıkardı. Onu yedikten sonra çekirdeğini havaya attı. Çekirdek yere düşer düşmez iri yarı, zebella gibi bir dev meydana çıktı. Elinde yalın bir kılıç vardı. Tüccarın karşısına dikilip, "Kalk," dedi. "Sen nasıl benim oğlumu öldürdün de ben de seni öldüreceğim." Tüccar bu sözlerden hiçbir şey anlamamıştı. Şaşkın şaşkın sordu. "Oğlunu mu öldürmüşüm? Nasıl? Ne zaman?" "Sen hurmayı yedikten sonra çekirdeğini havaya fırlattın. O sırada oğlum oradan geçiyordu. Çekirdek oğluma çarptı ve zavallıyı öldürdü." Tüccar yalvarmaya başladı. "Ben çoluk çocuk sahibiyim. Borçlarım ve alacaklarım var. İzin ver yurduma dönüp işlerimi düzene sokayım. Ev halkıyla helalleşeyim. Sonra da gelir sana teslim olurum. O zaman ne istersen yaparsın." Dev, tüccarın sözlerine inandı ve istediği izni verip, "Bir sene sonra seni burada bulacağım, hadi git," dedi. Tüccar, hemen eşeğine binip memleketine döndü. Kendisini karşılayan karısına ve çocuklarına, başına gelen felaketi anlatınca, hepsi sanki babaları gerçekten ölmüş gibi ağlaşıp bağırışmaya başladılar. Bu durumdan yüreği parçalanan tüccar, işlerini yoluna koyup, yıl sonunda çoluk çocuğuyla helalleşip ayrıldı ve hemen yola çıktı. Bir yıl önce deve rastladığı ağaçlığa gelince durdu. Eşeğinden inip beklemeye başladı. Çok geçmeden arkasında zincire vurulmuş bir ceylan sürükleyen yaşlı bir adam çıka geldi. Tüccara selam verip yanına oturdu. "Buralar tekin değildir, sen burada ne arıyorsun?" diye sordu. Tüccar başından geçenleri anlattı. Yaşlı adam hayret içinde kalarak başını salladı. "Senin derdin benimkinden de büyük. Devle işini halledinceye kadar yanında kalacağım." Adamın gösterdiği bu dostluk, tüccarı biraz avuttuysa da korkusu ve heyecanı yatışmadı. Hatta tüccar ara sıra baygınlıklar bile geçiriyordu. Biraz sonra yanında iki tazı bulunan ihtiyar bir adam çıka geldi. Tüccarla öbür ihtiyara selam verip bu ıssız yerde neden beklediklerini sordu. Tüccar onu merakta bırakmamak için başından geçenleri anlattı. Tüccarın anlattıklarını ilgiyle dinleyen ihtiyar, bu işin sonunu öğrenmek için orada kalmaya karar verdi.
Şafak söküyordu. Şehrazat burada masalını kesmek zorunda kaldı. Bunu gören kardeşi, "Ablacığım, ne ilginç, ne güzel masal anlatıyorsun," deyince Şehrazat gülümseyerek, "Eğer hükümdarımız yarın akşama kadar beni sağ bırakırlarsa, yarın akşam bu masalın daha ilginç, daha güzel olan geri kalanını da anlatırım," diye cevap verdi. Hükümdar da kendi kendine, masalın sonunu dinlemeden şunu öldürtmeyeyim, diyerek Şehrazat'ı cellatlara teslim etmedi. Öte yandan kızının kefenini, tabutunu hazırlamakla uğraşan vezir, onun sağ kaldığını öğrenince çok sevindi ama bunun nedenini anlayamadı. Hükümdar o gün akşama kadar devlet işlerini gördükten sonra sarayına döndü. İkinci gece. Aradan kısa bir zaman geçmişti ki, yollarından tuttuğu bir katırı sürükleye sürükleye götüren bir ihtiyar daha geldi. Selam verip yanlarına sokuldu. O da böyle korkulu bir yerde ne beklediklerini sorunca, tüccar başından geçenleri ona da anlattı. Daha sözlerini bitirmemişti ki, birdenbire havaya bir toz bulutu yükseldi. Arkasından ortalığı kasırga gibi bir ses inletti. Korkunç dev gelmişti. Elinde tuttuğu kılıcı sallayarak yanlarına sokuldu. Kızgınlıktan ateş fışkıran gözlerini tüccara dikti. Onu üç ihtiyarın yanından ayırıp, "Gel," dedi. "Oğlumu öldürdüğün gibi ben de senin canını alacağım." Bunu gören üç ihtiyar, tüccarın canını bağışlaması için deve yalvarıp yakarmaya başladılar. Bunun yarar getirmeyeceğini anlayınca, ceylanın sahibi olan birinci ihtiyar, "Ey devlerin başı," dedi. "Sana bu ceylanla benim başımdan geçen garip hikayeyi anlatırsam, sen de bu hikayeyi gerçekten ilginç bulursan, bu tüccarın kâr kanının üçte birini benim için bağışlar mısın?" Dev bu teklifi kabul edince, birinci ihtiyar başından geçenleri anlatmaya başladı. Birinci ihtiyarın hikayesi. Bu gördüğün ceylan benim amcamın kızıdır. Daha küçük yaştayken onunla evlenmiştim. Aradan birkaç yıl geçti. Çocuğu olmayınca ben de bir cariye aldım. Ondan gürbüz bir oğlum oldu. Bu çocuk on beş yaşına gelince ben bir iş için başka bir ülkeye gittim. Benim yokluğumdan yararlanan amcamın kızı, öğrendiği büyücülükle oğlumu buzağa, annesini de inek yapmış ve onları bir çobana teslim etmiş. Ben sonunda uzun yolculuğumdan evime döndüm. Oğlumu ve annesini göremeyince amcamın kızına onlara ne olduğunu sordum. Oğlumun kaçtığını, annesinin de öldüğünü söyledi. Bunun üzerine büyük bir üzüntüye kapıldım. Bir gün bir hayvan kesmek gerekti. Çobandan temiz bir inek istedim. O da bana amcamın kızının büyülediği cariyeyi getirmiş. Elime bıçağı alıp hayvanı kesmeye kalkışınca inek acı içinde bağırıp çağırmaya, tepinmeye başladı. Bu işi yapamayacağımı anladım ve çobana bıraktım.
O da gözümün önünde ineği kesti fakat inek bir deri bir kemik çıkmasın mı? Bu sefer çobandan bir buzağı isterim. Çoban bana büyüyle buzağı haline sokulan oğlumu getirmiş. Buzağı beni görünce bir silkinişte ipini kopardı. Yanıma gelip dizlerime sürünmeye ve acı acı bağırmaya başladı. Ona acıyarak çobana verdim ve bana başka bir buzağı getirmesini söyledi. Şehrazat artık sabah olduğunu fark edince burada sözünü kesti. Bunu gören kız kardeşi, abla dedi, ne tatlı, ne güzel masallar anlatıyorsun. Şehrazat yan gözle bakıp hükümdara dönerek Dünyazat'a cevap verdi. Sevgili hükümdar beni sağ bırakırlarsa yarın anlatacaklarım bugünkünden daha ilginçtir. Hükümdar kendi kendine, şunu anlatacağım masalı bitirmeden öldürtmeyeceğim, dedi ve yatak odasına çekildi. Üçüncü gece. Yemekten sonra Dünyazat ablasına, ablacım, dedi. Dün akşam yarıda bıraktığın tüccarla dev masalını tamamlasana. Şehrazat, hükümdar efendimiz izin verirlerse elbette, dedi. Hikayenin sonunu hükümdar da merak etmişti. Anlat, dinliyoruz, diyerek Şehrazat'a döndü. Şehrazat anlatmaya başladı. Birinci ihtiyar hikayesini deve anlatmaya devam etti. Çoban buzağı kendisine verdiğimin ertesi günü yanıma geldi. Efendim, dedi. Size bir müjde getirdim. Benim çok bilen bir kızım vardır. Dün buzağı alıp eve götürünce onu gördü ve gülümseyerek, baba yabancı erkekleri neden evimize alıyorsun? Bu hayvan değil, büyülenmiş bir delikanlıdır, dedi. Sonra da ağlamaya başladı. Neden önce gülümsediğini, sonra da birdenbire ağladığını merak edip sordum. Bana şu cevabı verdi. Efendimizin karısı ve amcasının kızı ona ortak gelen cariye ile onun oğlunu kıskanmış ve büyüyle birini inek, öbürünü de buzağı yapmış. Delikanlının halini görünce gülümsedim. Sonra kocasının emriyle kesilen annesi aklıma geldi, ağladım, dedi. Gerçekten çobanın verdiği bu müjde beni hem sevindirdi hem de kara yaslara gömdü. Beni kızına götürmesini söyledim. İsteğimi yerine getirdi. Kız beni görünce hemen yanıma gelip elimi öptü. O sırada orada bulunan buzağı da koşup geldi ve dizlerime sürünmeye başladı. Ah! Bunun üzerine çobanın kızına, eğer babana söylediklerin doğruysa ve bu buzağı eski haline döndürebilirsen, evinizde bulunan bütün hayvanlarımı size bağışlarım, dedim. Kız, tatlı bir gülümsemeyle, benim malda gözüm yoktur. Beni oğlunla evlendirmek ve amcanın kızını bir hayvan şekline sokmama izin vermen şartıyla dediklerini yaparım, dedi. Ben de şartlarını kabul ettim. Üstelik ona bütün hayvanlarımı vereceğimi tekrarladım. Bir kasenin içine su koydu. Anlayamadığım bir şeyler okuyarak sudan bir avuç alıp buzağının yüzüne serpti ve eğer yaratılışında buzağıysan öyle kal, insansan eski haline dön, dedi.
Birdenbire nasıl oldu bilmem, yıllardan beri görmediğim oğlumu karşımda canlı gördüm. Sevincimden adeta çılgına dönmüştüm. Ondan sonra oğluma başından geçenleri sordum. Üvey annesinin yaptığı bütün kötülükleri anlattı. Çoban kızına hemen karımı istediği hayvan şekle sokmasını söyledim. O da gördüğünüz gibi onu bir ceylan yaptı. Böylelikle yaptığı kötülüklerin cezasını bulmuştu. Çoban kızını oğlumla evlendirdikten sonra başka bir ülkeye gitmek üzere memleketten ayrıldım. Burada şu zavallı tüccara rastladım. İşte başımdan geçenler bunlardan ibarettir. Şehrazat sabah olduğunu görünce masalını burada kesti. Hükümdar da bu ilginç masalın geri kanıl kalanını dinlemek için karısına o günde bir şey yapmadı. Dördüncü gece. İhtiyarın anlattığı bu hikayeyi dinleyen dev, gerçekten anlattığın hikaye çok ilginç. Tüccarın kanının üçte birini senin için bağışladım, dedi. Bunun üzerine ikinci ihtiyar, devin yanına yaklaştı. Sürüklediği iki tazıyı göstererek, ben de sana bunlarla benim başımdan geçenleri anlatırsam, şu zavallı tüccarın kanının üçte birini de benim için bağışlar mısın, dedi. Dev, hoşuma giderse bağışlarım, diye cevap verince, ikinci ihtiyar anlatmaya başladı. İkinci ihtiyarın hikayesi. Şu gördüğünüz iki tazı benim öz kardeşlerimdir. Babamız öldüğü zaman bize üç bin dinar kadar bir para bırakmıştı. Her birimiz payımızı alıp hayata atıldık. Ben bir dükkan açtım. Bu iki kardeşim de uzak ülkelerde iş yapmaya karar verdiler. Beni de yanlarında sürüklemek istediler. Kabul etmedim ve memleketten ayrılmamalarını, toy ve tecrübesiz bir adamın gurbet ellerde başarılı olamayacağını söyledim ama sözümü dinlemediler. Ellerindeki parayla malı alıp yola çıktılar. Bir sene sonra elleri boş ve perişan bir halde geri döndüler. Onlara acıyarak evime aldım. Üstelik biraz para kazanıp iş yapmaları için dükkanıma ortak ettim. Bir yıl beraber çalıştık. Yıl sonunda kazancımızı hesap edince bir dinar kâr ettiğimizi gördük ve o parayı paylaştık. Bu defa kardeşlerim tekrar gurbete çıkmaya heveslendiler. Onları bu isteklerinden vazgeçirinceye kadar akla karayı seçtim. Böylece üç kardeş altı sene canla başla çalışıp altı bin dinar biriktirdik. Her fırsatta birlikte gurbete çıkıp ticaret yapmamızı isteyen kardeşlerim bu sefer beni de kandırdılar. Yalnız ben kendilerine şu öğütte bulundum. Elimizde altı bin dinar var. Bunun yarısıyla mal alıp taşraya çıkalım. Kalan üç bin dinarı da her ihtimale karşı bir yere gömelim. Sıkıştığımız zaman alırız. Kardeşlerim bunu kabul ettiler. Bunun üzerine hemen işe giriştik. Birçok mal aldık. Bu malları kiraladığımız bir yelkenliğe yükletip ülkemizden ayrıldık. Bir ay kadar denizde çalkalandıktan sonra bir şehre geldik. Getirdiğimiz malları esnaflara gösterdik. Beğendiler ve yüzde iki yüz fazlasıyla bizden aldılar.
Bir gün yurdumuza dönmek üzere hazırlık yaparken deniz kenarında üstü başı perişan ve güzel bir kadın gördüm. Elime sarılarak ne olur benimle evlen diye yalvardı. Kendisine acıdım. Hemen çarşıya gidip ona iyi bir elbise aldım ve yola çıkmak üzere gemiye yerleştirdim. Kardeşlerime bu kadına iyi bakmalarını tembih ettim. Bir iki gün sonra da denize açıldık. Kısa bir zamanda beni tamamen kendine bağlayan bu kadını çıldırasıya seviyordum artık. Bunu gören kardeşlerim gerek karımı gerek zenginliğimi kıskanarak beni öldürmeyi tasarlamışlardır. Bir gece uyurken beni alıp denize atmışlar. Bunun farkına varan ve iyi yüzme bilen karım da hemen denize atlamış ve beni kurtarıp yakınlarda bulunan bir adaya çıkarmış. Kendime gelinceye kadar başucumda durmuş. Gözlerimi açınca bana kendisinin bir peri kızı olduğunu ve beni çok sevdiğini, bana düşmanlık edip denize atan kardeşlerimin gemilerini batırmak ve onları öldürmek istediğini söyledi. Ona kötülüğü kötülükle karşılamasının doğru olmadığını anlattım. Hiç sesini çıkarmadı ve beni alıp memleketime götürdü. Memlekete varınca gömdüğüm parayı çıkarıp sermaye edindim. Eskisi gibi esnaflık yapmaya başladım. Akşam evime dönerken kapının önünde şu iki tazıyı gördüm. Karıma, bunları kim getirdi diye sordum. Bana, bunlar sana kötülük eden kardeşlerindir. Benim isteğim üzerine onları gizli bilgileri bilen ablam bu hale getirdi. Cezalı olarak on sene bu halde kalacaklar dedi. O zamandan beri kardeşlerimi böyle taşır dururum. Onları gezdirirken de yolum buraya düştü. İşte benim başımdan geçenler bundan ibarettir. Şehrazat ertesi gece kaldığı yerden şöyle devam etti. Beşinci gece. Bu hikayeyi dinlerken Divin ağzı açık kalmıştı. Güzel dedi. Söz verdiğim gibi bu tüccarın kanının üçte birini de senin için bağışlıyorum. Şimdi sıra üçüncü ihtiyara gelmişti. O da deve aynı teklifi yaparak yanında taşıdığı katırla kendi başından geçenleri anlatmaya başladı. Üçüncü ihtiyarın hikayesi. Bu katır benim karımdır. Bir iş için memleketten ayrılmıştım. Bir yıl sonra eve döndüğüm zaman onu iri yarı bir uşakla yatakta yakaladı. Beni görünce hemen yerinden fırlayarak yanında bulunan bir ibrikten üzerime büyülü bir su dökerek beni bir sokak köpeği şekline soktu ve evden kovdu. Sokakta gezerken önüme çıkan bir kasap dükkanına girip kemikleri kemirmeye başladım. Kasabın hoşuna gitmiş olacağım ki beni alıp evine götürdü. Yetişkin genç bir kızı vardı. Beni görünce hemen bir tarafa çekilerek, "Baba, bize haber vermeden neden eve yabancı bir erkek alıyorsun?" dedi. Kasap şaşırmış kalmıştı. Hangi yabancı erkek diye sordu. Kız beni göstererek, İşte bu köpek bir erkektir, karısı onu bu hale getirdi. Ama ben onu tekrar eski haline çevirebilirim dedi. Bunun üzerine babası bu işi hemen yapmasını söyledi. Kız büyülü bir su alıp üzerime serpince sanki derin bir uykudan uyanıyormuşum gibi birdenbire silkinerek tekrar insan oldum. Hemen kızın elini öperek, beni köpek kılığına sokan karımdan öç almak istiyorum, onu bir katır şekline sokabilirsen memnun olacağım dedim. Kız kabul etti ve bana o büyülü sudan biraz vererek karım uyurken üzerine serpmemi söyledi. Verdiği su kabını alıp geç vakit eve gittim. Karım uyuyordu. Kasabın kızının dediği gibi yapınca karım bir anda katır oldu. O zamandan beri onu bu şekilde yanında taşır dururum. Buradan geçerken de size rastladım. İşte benim başımdan geçenler de bundan ibarettir. İhtiyar hikayesini bitirdikten sonra yanında duran katıra dönerek sordu. Söylediklerim doğru değil mi? Katır başını sallayarak ihtiyarın sözünü onayladı. Bu hikayede devin çok hoşuna gitmişti. Tüccarın canını bağışladı. Artık sabah yaklaşıyordu. Şehrazat sözünü burada kesti. Bunu gören kız kardeşi, ablacım ne ilginç masalların varmış deyince Şehrazat, yarın akşam sağ kalırsam bak size daha neler anlatacağım cevabını verdi. Şehriyar o günde karısının can, canını bağışladı. Ertesi gün hükümdar, Şehrazat'ın kellesini uçurmak için bekleyen cellatları kovarak tahtına oturdu. Akşama kadar devlet işlerini idare ettikten sonra sarayına döndü. Yemekten sonra Dünyazat, ablasına yarıda kalan masalını anlatması için yalvardı. Şehrazat da başımla beraber diyerek anlatmaya koyuldu. Altıncı Gece. Üç ihtiyarın anlattığı garip hikayeler sayesinde devin elinden yakasını kurtaran tüccar teşekkür edip memleketine döndü. Hayatından umudunu kesen ailesine kavuştu. Fakat burada biten masal, balıkçı ile ifrit masalı kadar güzel değildir. Bunun üzerine hükümdar, bu masal nasılmış diye sordu. Şehrazat anlatmaya başladı. Balıkçı ile ifrit. Sevgili hükümdarım, bir zamanlar ihtiyar bir balıkçının karısıyla üç de çocuğu vardı. Bu fakir adam ailesini geçindirmek için her gün deniz kenarına gider, her zamanki gibi ağını dört defa suya atardı. Bir gün öğle üzeri yine balık avlamaya çıkmıştı. Sepetini bir tarafa bırakıp ağını denize fırlattı. Biraz bekledikten sonra ağı çekti. Ağır olduğunu hissedince sevindi. Paçalarını sıvayıp suya girdi ve yavaş yavaş ağı çekmeye başladı. Çok geçmeden ağına balık yerine bir eşek ölüsü takılmış olduğunu gördü. Buna üzülen balıkçı ağı kurtardı, bozulan yerlerini düzeltti. Biraz dinlendikten sonra tekrar denize fırlattı.
Biraz sonra çekince ağı yine yüklü buldu. Yorgun yüzünde bir gülümseme belirdi fakat bu sevinci de uzun sürmedi. Çünkü bu sefer ağa içi kum dolu bir küp takılmıştı. Bin bir zorlukla ondan da ağını kurtarırken şu beyitleri söylemekten kendini alamadı. Yeter felek beni kayır, acılardan dertten ayır. Ne talibim güler bana, ne işimden gelir hayır. Çıktım kısmet aramaya, bahtsızlık girdi araya. Cahil rahat, bilgin yoksul, kaldık garip bir dünyaya. Balıkçı bu sefer başka bir tarafa gitti. Ağını üçüncü defa suya attı. Ağa bir sürü taş takıldığını görünce ellerini havaya kaldırarak, Allah'ım bilirsin ki ben her gün ağımı dört defadan fazla suya atmam. Üç defadır bir şey çıkmadı, bari bu dördüncü boşa gitmesin, diyerek Allah'a dua etti. Sonra ağını denize attı. Bir zaman sabretti. Sabah olunca Şehrazat masalını burada kesti. Masalı sonuna kadar dinlemeye çoktan karar vermiş olman olan hükümdar, o günde Şehrazat'ı cellatlara teslim etmedi. Şehrazat, ertesi gece tekrar anlatmaya başladı. Yedinci Gece.